Merhabalar. Bugün size deseni kumaşa geçirmeyi göstereceğim. Desenimiz bu. Şöyle göstereyim. Bir tane kare örtü. Kumaşım da hazır. Köşeleri çevrilmiş, makineyle çekilmiş, temizlenmiş bir tane kare örtüm var. Şimdi öncelikle kumaşa deseni düzgün bir şekilde geçirebilmek için kumaşımın ortasını buluyorum. Şöyle bir elimde kare örtü var. Bu her türlü işte masa örtüsü olur, büyük parça olur, ne olursa olsun. Öncelikle kumaşınızın tam ortasını bulmak zorundasınız. Ben şöyle katladım. Eğer elinizde ütü varsa hafif bir ütü yapabilirsiniz. Ama ütünüz yoksa bizim bir tırnak ütümüz vardır hanımların, çok pratik. Şöyle elinizle katladığınız yere bir tırnak ütüsü yapın. Şimdi tırnak ütümü yaptım. Bayağı şey görünüyor. Şimdi diğer tarafını da katlayacağım. Şöyle uçlarını birleştirin. Yani şu uçlar şöyle birleşmiş olsun. Ondan sonra da şöyle düzeltin elinizle. Şöyle gösterebiliyor muyum? Evet. Elinizle düzeltin ve yine tam şu katladığınız yere bir tırnak ütüsü daha yapıyorsunuz. Evet. Şimdi tırnak ütümü yaptım. Bakın açıyorum. Ve gördünüz tam ortası çıktı meydana. Katlıyorum. Şu uçlarını tutuyorum. Uçlardan birleştirin. O önemli çünkü. O zaman doğru olur. Ve açıyorum. Şimdi aynı şeyi desenim de bu. Desenim de aynı şekilde ortasını buluyorum. Yani önce katlıyorum. Şuralardan düzgün olması önemli. Yine koyuyorum. Burada da bir tırnak ütüsü yapıyorum. Desenimde de. Bu arada desenimi kağıdıma çıkarmıştım. Hazırdı. Şöyle diğer uçu da yapıyorum. Yani diğer katlama işini de yapıyorum. Tırnak ütümü yaptım. Ve bunu da açtım. Şimdi elime bir tane toplu iğne alıp şunun tam ortasını, yani desenimin tam ortasını bulmuştum biliyorsunuz. Kumaşımın ortasını da bulmuştum. Bakın şurası. Şöyle göstereyim. Burası kumaşın tam ortası. Toplu iğneyi koyduğum yer. Şimdi Bir iğneyle de desenimin üzerine koydum. Bu önemli. Şimdi bunu da yine bunun üzerine koyup tam orta. Daha sonra da şu katladığım yerler vardı biliyorsunuz. Onları da buraya böyle denk getirerek toplu iğnemi koydum. Şimdi birkaç tane daha yapacağım. Şu yaptığımız yerlerde, hani tırnak ütüsü yaptığımız yerlerle bakın burada var tırnak ütüm. Bir de burada var. Şöyle. Yani tam olursa deseninizde hiçbir şekilde kayma, bir hata oluşmaz. Dediğim gibi bu işte çok büyük masa örtüsünde de olur. Her türlü yapacağınız işte, yani deseni geçirmede bunu mutlaka uygulayın. Bakın katladığım yer. Burası da katlanmış yer. Şöyle. Şimdi bunları yaptım, hazırladım. Bak köşelerde tam geldi. Şöyle gösterebiliyorsam. Gördünüz mü? Köşeler köşelerde. Bu da aynı şekilde. Köşe köşede. Bu tamamdır. Düzgün bir şekilde yerleştirdim kumaşıma, desenimi. Şimdi karbon kağıdı alıyorsunuz. Karbon kağıdını da şöyle kumaşla desenin arasına koyuyorsunuz. Dilerseniz öbür tarafına da bir karbon kağıdı koyup hani tek seferde çizebilirsiniz. Ama ben şimdi size göstermek için karbon kağıdımı koydum. Karbon kağıdının da şu baskılı yerini üste koyuyorsunuz. Diğer tarafı, yani düz siyah yeri kumaşa doğru dönmüş oluyor. Şu şekilde koyuyorsunuz. Ben iğnemi çıkarmıştım. Şimdi bir iğne daha yapacağım ki çizerken kaymasın diye. Bu arada şu ortadaki iğnenizi hiç çıkarmayın. Hani bunları yerleştirirken çıkarmayın ki kayma olmasın. Çünkü öyle hata yapılıyor bazen. Bu ortadaki iğneyi çıkardığınızda veya diğer iğneleri çıkardığınızda hafif bir kayma olabiliyor kumaşla desen arasında. Elime de bir tane kurşun kalem aldım.
Ve çizmeye başlayacağım. Ben açık renk olduğu için aslında bu karbon kağıtlarının işte sarısı da var, mavisi de var, her rengi var. Açık renkte daha iyi çıksın diye, daha sonra silinmesin diye ben siyah kullandım. Mesela koyu renk bir kumaşınız olursa açık renk karbon kağıdı kullanabilirsiniz. Elinizde birkaç tane karbon kağıdı olsun renkleri ki bir işlem yapacağınız zaman rahatlıkla başlayabilirsiniz. Bu arada benim masam düz bir masanın üzerindeyim. Bu önemli. Hani kumaş olmaması lazım masanızın. Kayma yapabilir. Yani tahtanın üzerinde veya bunun gibi sert bir şeyin üzerinde yaparsanız daha iyi olur. Ve önemli olan da desenin düzgün çizilmesi. Yani şuradan başlıyorum. Hiç elimi kaldırmadan tek seferde çizerseniz çiziminiz de güzel olursa işiniz de daha iyi olur. Yani nakışınız da bir seferde kaldırmadan elimi yapmaya çalıştım. Kaldırıyorsanız da fark etmez. Ama hani ne kadar şöyle bir seferde yaparsanız daha iyi olur. Böyle bütün desenin üzerinden biraz da bastırabilirsiniz. Geçiyorsunuz. Evet, şunu da göstereyim. Bu arada çiçekleriniz için hepsinin eşit olması için dediğim gibi çizim çok önemli. Ne kadar düzgün çizilirse, kumaşa geçerse siz de o kadar rahat işlersiniz. Burada çiçeklerim var. Bu çiçekleri hep aynı şeyle yuvarlak yapın. Mesela ben şu paraları çok kullanırım, bozuk paraları. 5 kuruşmuş. Bu 5 kuruş bunun için çok büyük. Bunu kullanmayacağım ben burada. Daha küçük bir şey kullanacağım. Ama siz böyle kullanabilirsiniz. Çiçeğinizin büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre işte minik paracıklar, şeyler kullanabilirsiniz. Yuvarlak, işte 25 kuruş var, 10 kuruş var. Bu çiçekler için gördüğünüz çok büyük. Daha şey olabilecek çiçeklere kullanabilirsiniz. Ben daha pratik çizdiğim için hemen şöyle sadece şu göbeklerini çiziyorum çiçeklerin. Daha sonra da şöyle tam çizmeden yani şöyle bir elimle nokta nokta yapıyorum ki çok da şey olmasın, yani çok etrafının çok da çıkmasını istemiyorum açıkçası. Şöyle şunları da yapayım, yapraklarımı.
Evet. Şimdi bunu ben tamamen çizip bitireceğim. Yani deseni kumaşa geçirmiş olacağım. Bu arada kumaşımı merak edenlere gardenya, linen gardenya kumaşım. Şimdi ben bunu devam edeceğim için size çizdiğim küçük bir bölümünü göstermek istiyorum. Şöyle kaldırdım kağıdımı, karbonumu da şöyle kaldırdım ve gördünüz mü desen ne kadar güzel çıkmış. Artık bunun üzerinden çok rahat işleyebilirim. Net bir şekilde çıkmış. Ben şimdi bunu devam edeceğim. Hepsini yaparsam sizin çok vaktinizi almış olurum. Bu şekilde devam edeceğim. Dediğim gibi bunun en önemli noktası şu ortayı ayarlamanız. Ortaya ayarlayıp toplu iğnenizle şu eşitlediğiniz yerleri koyarsanız hiçbir problem olmaz. Kumaşınızda ve işlemenizde. Bugün size bu önemli aslında, hani nakış yapılıyor ama öncesinde bunu yapmak da çok önemli. Hani ne kadar düzgün çizebilirseniz o kadar güzel işleniyor daha sonrasında. Büyük rahatlık oluyor sizin için de. Bunu göstermek istedim size bugün. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun. Çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.